Ana gibi yar. Dokuz ay seni karnında taşıyan anandır. Doğurmak için kıvranan, derde dayanandır. Gece gündüz demez her dem, derdine yanandır. Çaresiz kaldığın anda çaresin bulandır. Bütün analar kutsaldır, unutmayın sakın. Onları gonca gül edin, yakanıza takın. Hele onlar gibi olan başka var mı bakın. Aman ha aman onları incitmeyin sakın. Ana gibi yar olmazmış, bunu herkes bilsin. Ağlayan ana görenler gözün yaşın silsin. Dağlar taşlar aşsın öyle, anasına gelsin. Anasından ırak olan ol gönlüne girsin. Hakkın rızası ananda, nasıl unutursun? Haksızlık etme anana, haktan kovulursun. Ana duası almazsan her dem yorulursun. Duasıyla cennetinde sen de bulunursun. Hayattayken kıymet bilin, sonra bulamazsın. Dünya sana zindan olur, aydınlanamazsın. Senin olsa da dünyalar, sen barınamazsın. Sevdan yok olur sevdan, sevdalanamazsın. Cennet gülüdür analar, cennetten koku al. Aşk deryasıdır analar, deryaya kendin sal. Cennet onun gönlündedir, sen de orada kal. Anacığım sen cennetsin, al cennetine al.